Online mülakat simülasyonu, uzman danışmanlarımızla istediğin her yerden gerçek bir mülakat deneyimi elde etmeni sağlar. Genellikle adaylar, bir iş görüşmesinde kendilerini yeterli derecede anlatamadıkları için ilk 5 dakikada strese girerler. Bu da geriye kalan görüşme süresinde odaklanmayı ve doğru cevap vermeyi engellemektedir. Online mülakat simülasyonunda edineceğin deneyimle kendini daha iyi tanıyacak, mülakatlarda daha özgüvenli ve doğru cevaplar verebileceksin. Kayıt olduktan sonra, istersen içinde bu hizmetin bulunduğu abonelik paketlerini tercih edebilir ya da tek bir seans için hemen randevu alabilirsin. Randevu almak için uygun gün ve saati seçmen ve ödeme ekranı işlemlerini tamamlaman yeterli. Sisteme kayıt olan e-mail adresine onay maili gelecek. Randevu saatinden önce sana ayrıca gönderilen görüşme linkini kontrol etmeni, görüşme esnasında kullanacağın bilgisayar, tablet veya cep telefonu ve bunlarla beraber kullanacağın kamera, mikrofon ve kulaklığın düzgün çalıştığından emin olmalısın. Görüşme esnasında arka alanın sade olmalı, odanın aşırı ışıklı veya karanlık olmaması gerekir. Odada yalnız olman mülakat simülasyonuna daha iyi odaklanmanı sağlayacaktır. Kariyer danışmanımız, randevu ekranında ilettiğin özgeçmiş üzerinden seninle gerçek bir iş görüşmesi yapacak. Mülakat tamamlandıktan sonra, mülakat süresince gösterdiğin performans hakkında güçlü ve gelişime açık yanlarını paylaşarak hangi yetkinliklere daha çok odaklanman gerektiğini anlatacak. Profesyonel yaşamında güçlü bir adım atarak en iyi versiyonuna ulaşmak için online mülakat simülasyonu sadece hrinstitue.com'da.